Herkese merhaba. Bugün AntiSkins'teyiz ve 21 dolarla katlamaya çalışıyoruz. Bugün 21 dolara bir 50 dolar yapsak güzel olacak. İlk önce böyle yavaş girelim. Wolf kasası bence çok iyi bir kasa. Bundan ikili bir açalım hızlıca. Bakalım ne çıkıyor. Bıçağın yanından kaçtı. 4 dolar açtık. 2 dolar verdi. Bunları satalım hemen. Biraz daha açılıma devam edelim. Bir de hızlı açalım. Ne olacak? 1.98 2.76 verdik. Kötü gidiyoruz. 20 dolarımız var ama hala bir sıkıntı yok. Bir tane de üçlü açalım. Gut Knife yanından geçti. Flashbang falan kötü geldi baya. 2.98 4.14 19 euromuz kaldı. Kasadan çıkalım artık, bizi biraz batırdı. Son bir Scooby-Doo patlatalım 5'le. Pub'un yanından geçiyor. Safari 5 çok kötü geldi. 1.49 aslında zarar etmemişiz birazcık. Az da olsak ya. Bunlarla da bir kontrat yapalım. Kontrat sistemini gösterelim. 5 dolara kadar verebiliyor bize. Bakalım kaç dolar verecek. 1.13 baya kötü. Hala 19 euromuz var. Surfer Lim Pin 3 kasasını gösterelim arkadaşlar. İçinden 3 tane bıçak var. Bayonetimiz var. Vulcan'ımız var. Asiimov'umuz var. AWP, Nightmare var. Onun dışında ışık süzmesi Deagle var. Elite Build var. Bunlar ucuz ama güzeller yine de. İki tane normal açalım. Asiimov'lar geçiyor. Bayonet geçti. Elite Build. Bıçak Anchor. İki tane çok kötü geldi. 4'e açıyoruz. 2 geliyor. Bugün biraz kötü devam ediyor şansımız. Hemen şu kasayı da deneyelim. Bu neymiş? Bir tane basalım.
Torklar geçiyor. Işıl hüzmeleri geçti. Glock 18'ler geç. Glock 18 Blue. 95 cent. Kötü mü? Normal. Normal, güzel kasalar değil bunlar. Şimdi hızlıca kar etmek için bir limon kasasından açalım. Hızlı açalım. 7.42. Bir tane daha hızlı. 5 dolar. Toplam 10 euromuz bir de bu var. Bunu kalsın şimdilik burada. 10 euro ile güzel bir açılış yapalım. Ben bir Wolf'a tekrar dönelim diyorum. Ve 5 ile hızlıca açalım. 6.85. Biz 6.90 verdik. 6.85 geldi sadece. 50 cent zarar. Bir tane daha hızlı yapıştıralım. 4.75. Kötü bu. Şimdi üçlüye dönüp normal açalım. Kill Confirmed geçti. M4 A1 Nitro Guardian 2.75. Bunlar da kalsın şimdilik. Şöyle 4 tane itemimiz var. Ve 4 euromuz kaldı. Sizlere aslında şu surfer'ı gösterelim. Bundan bir açmadık. Bundan da bir tane açalım. Şöyle şunu satalım. Yanlış bastım. Da şunu da satalım. Onlar güzel değil. Diğerleri kalsın. Surfer hala <laughs> 0.1 ile açamıyoruz. Tamam, Guardian'ı da satalım. Belki bize güzel bir şey çıkar şansımıza. Oak Bengal Tiger bu ucuz baya. Şunu şöyle satalım. Hızlıca 10'lu bir cipse dönelim tekrar. Belki bizi çıkartır. 1.6 1.2. Hızlı hızlı açalım şunu. 1.6 1.18. Şöyle belki şuradan normal hallerinden bir şey çıkar. 97 cent. Şöyle şunu da açalım. 1.2 euro. 94. Başlık açmaya paramız yetmiyor. 1 euro kaldı. Bir tane.
Hemen şöyle bir tane itemimiz kalmış. Bu da bir dahaki videolara kalsın arkadaşlar. Bugünlük biraz batış oldu aslında. Şu 1.17 ile de şu Jin'den açalım. İki tane. Belki bir şey verir. Orada dur, dur, dur. 0.52'lik verdi, o gelse güzel olurdu. Yine bizi bir kurtarırdı. 499'sa şundan bir tane hızlıca açalım. 49 geldi. Bu da bayağı kötü bir açılış oldu. Neyse, bugünlük videomuz burada bitsin. Antiskinde bugün battık ama diğer videolarda umarım katlarız.